Evet arkadaşlar. Sacit var. Öğrencilerimden birisi. Abi kötü oluyorlar falan diyen var ya, o işte. <laughs> Aynada böyle gülmüştü ki. <laughs> Erol da böyle gülmüştü. Aa, günaydın yapıyorlar bak burada. <laughs> Evet, çok güzel hava var. Muazzam hava. Yine her zamanki gibi her şeyi hazırladık biz. Yani çıkmak için neyimiz eksik derseniz hiçbir şeyimiz eksik değil. Motivasyonumuz muhteşem. Yer zaten muhteşem. Üzerimizi değiştireceğiz. Gideceğiz. Bakalım ne yapıyoruz. Görüşürüz. Geldik ama dalmadan önce böreklerimi. Abi servisi hizmeti sınırsız herhalde ya. Muhteşem. Tabii ki bizim dalıp vuramadığımız trançaları <laughs> bu abimiz çıtır çıtır böyle alıyor yani. Görmeniz lazım da muhteşem. Onu da fotoğrafını böyle koyacağım bir karede. Ah, işte. Şişirmesin.
Şeker yiyeceksin.
Şişirmez.
Şeker varmış. Vereyim mi?
Ha, var mıymış?
Alalım o zaman kullanabiliriz.
<laughs>
<laughs>
Şeker vücudumuzun yakıtı ya. Muhteşem bir şey o. <laughs> Bilirsin.
Erol'cum biz biraz sonra sinaritleri öpeceğiz.
Yapacağız.
<laughs> Tamam mı? Sen de orada kara göz vurursun artık. <laughs> Eşkine zamanı eşkine vurursun bilemem.
<laughs> Şimdi bitti çaylarımız. Harekete geçmeye başlıyoruz. Şimdi soyunup harekete geçme vakti. Dalış çantasını vesairesini komple unutmuşuz. Gelmişiz arkadaşlar biz. Geri gidiyoruz. Yani ben diyorum, ben her zaman diyorum Sacit bak unuttuğum bir şey var mı?
Bundan sonra kesinlikle kontrol etmeden yola çıkmam zaten.
<laughs> Bir zahmet ya. Hayır komple bırak onu.
Ne?
Bırak bunu.
Ha, buradan bakacaklar mı?
Şimdi eve gideceğiz, alacağız gel. Ben sana ne dedim? Benim dedim arkamı toplayacak adam lazım. Abi dedim ben gönüllüyüm ona. <laughs> Bir de Erol'a şey yapıyorduk, artistlik yapıyorduk.
Erol'cum biz biraz sonra sinaritleri öpeceğiz.
Yapacağız.
<laughs> Tamam mı? Sen de orada kara göz vurursun artık.
Biz de giremiyoruz anasını.
Ulan koca çanta nasıl unutulur ya?
Evet, nasıl unutulur? Sorarım sana.
Sorarım sana. Ben sana sorarım.
Orada bırak.
Şey gibi.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Sen bana niye soruyorsun ki?
Ben soruyorum soruyu. Soruya soruyla cevap verme.
Nasıl soruya soruyla cevap verme?
Ben sana soruyu soruyorum. <laughs> Ha? Cevap ver.
Sen kimsin lan?
Gitti iki sinarit.
Geldim eve. Hala burun fışık fışık bende. Ay arkadaş ya. Benim bahçe. Burada bir şey varmış. Çanta. Seni artist çanta. Demek ki oğlum. Ay. Bir daha yükledik çantayı. Gittim ben. Ay dalış. Yeniden devam edecek bakalım. Ve şimdi normale geçti. Evet, dalışa hazırız. Biz yine palet unutmuşuz. Ben tamam arabada unuttum da bu arkadaş nerede unuttu? Teknede ya. Yayınlayacağım. Ya adam nasıl unutur bunu ya? Ya paleti nasıl unutursun ya? Tamam hadi koş şey al gel koş. Benim paleti al gel bari. İnsan yavrusu.
Sacit ne oldu? Vurdun mu?
Babayı!
<laughs> Oradaki ne?
Babayı bu mu? Bu kırmızı.
Kırmızılım sana yandı canım.
Bunun iki katını kaçırdık.
<laughs>
Şöyle vardı herhalde. Güzelliğine baksana ya.
Dalışa devam diyorsun.
Dalışa devam abi.
Ay.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugünün Z raporunu alacağız. Bugün ne yapmışız onu göstereceğiz. Teker teker. Birkaç tane balık vurduk. Gösteriyorum şu anda. Kırmızılı. Sana yandı canım. Arkadaşlar çok güzel bir kırmızı vurduk. Yalnız sadece vurduğumuz kırmızı bununla sınırlı değil. Bir tane daha vurduk. Hatta onu çift vurduk. Çok enteresan. Muhteşem. Bu. Headshot yaptık tam kafadan. Yalnız bununla beraber bunu normalde bunu vurmuyorduk. Bununla beraber diğerini attık. Kime niyet kime kısmet oldu. Bunu da yiyeceğiz tabii ki, atmak yok. Evet gösteriyoruz. Vay babam vay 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 vay.
Ta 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 tam. <laughs>
Tı. Günün özeti bu kadar arkadaşlar. Bu balıkları vurduk. Başka balık vuramadık. Çünkü çok hava çok sert. Gerçekten muhteşem sert.
Balık daha derinde.
Balık gerçekten derinde. Ne yapacağız? Şimdi biz çıktık zaten, şu anda sakin yere geldik. Öyle video çekelim dedik. Yoksa korkunç derecede hava berbat. Onun için fazla da dalış yapamadık. Günün özeti bu kadar arkadaşlar. Bizden bu kadar. Herkese rast gelsin. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere.